Eşi. on iki yaşındaydım. Annem yıllardır kayıptı. Babam annemin bir sabah markete gidiyorum diyerek çıkıp bir daha dönmediğini söylerdi. Ama o gün çatı katını temizlerken bir kutu buldum. Kutunun içinde sadece eski bir ses kaydı vardı. Kaseti kaset çalara taktım ve annemin sesi yankılandı. Eğer bunu dinliyorsan o hala evde. O anda çatı katının kapısı kendiliğinden kapandı. Kasetin sesi cızırtılıydı ama annemin sesi hala tanıdık geliyordu. Fısıltı gibi konuşuyordu. Sakın dışarı çıkma, sesini bile çıkarma. Eğer bunu dinliyorsan ben hala oradayım ama artık ben değilim. Donup kaldım. O an çatı katının kapısı büyük bir gürültüyle kapandı. Elektrik kesildi. Kasetin sesi bir anda boğuklaşarak yavaşladı. Sakın arkanı dönme. Boğazım kurudu. Elimdeki kaset çaları bırakıp arkamı dönecektim ki yerdeki kutunun içinden başka bir şeyin sesini duydum. Tıkır tıkır, şup şu, minik adımlar gibi. Kutunun dibinden eski bir oyuncak ayı çıktı. Ama gözleri yoktu. Dikişleri sökülmüş, içinden kablolar sarkıyordu. Ayı aniden kafasını çevirdi ve bana annemin sesiyle konuştu. Nihayet seni buldum. Küçüğüm, geriye doğru sendeledim. Ayı bana doğru bir adım attı. Attığı her adımda çatı katı kararıyor, tavan alçalıyor gibiydi. Nefes almak zorlaşıyordu. Kaçmak istedim ama kapı açılmıyordu. Kulpu çevirdim ma içeriden sürgülenmişti. Oysa sürgü yoktu. Ayı konuşmaya devam etti. Ne annen değilim ama onun hatırasıyım. Onun boşluğunda doğdum. Onun çığlığıydım. O gece ne olduğunu öğrenmeye hazır mısın? Kaset çalar kendi kendine tekrar çalışmaya başladı. Bu kez bir çığlık yankılandı. Annemin sesi ama bu sefer çaresizlik doluydu. Ayı yavaşça kaset çaların yanına yürüdü. Pençesini kablolarına doladı. O an kasetin içindeki bant dışarı fırladı ve havada dönerek tavana doğru çekildi. Tavanın ortasında bir boşluk açıldı. Boşluktan aşağıya sarkan şey bir insan koluydu. Çığlık attım ama sesim çıkmadı. Boğazıma görünmeyen bir el sarılmıştı sanki. Ayı başını yukarı çevirdi. Gerçek anneni görmek istiyorsan yukarı çıkmalısın. Ama bir kez çıkarsan geri dönüşün olmaz. Kendimi tutamayıp tavana tırmanmaya başladım. Boşluk beni çekiyordu. Yukarı çıktığımda Karanlık bir oda karşıma çıktı. Ortasında bir sandalye, sandalyede arkası dönük bir kadın oturuyordu. Saçları anneminkiydi ama başı yamuktu. Sanki boynu yanlış bir yerden bükülmüş gibiydi. Kadın yavaşça başını çevirdi. Annemdi. Gözleri simsiyah, dudakları dikişliydi. Ama içimde bir ses onun hala orada olduğunu söylüyordu. Titreyerek yanına yaklaştım. Gözlerinden yaş değil, duman süzülüyordu. Tam elini tuttum. Birden fısıldadı. Sakın ayıya dokunma. Ama çok geçti. Aşağıdan bir ses geldi. Çatı katında ayı hala yürüyordu ve şimdi bir başkası daha vardı. Babamın sesi yankılandı bu kez. Onu buldun mu? Onu geri getirebilir misin? Annem haykırdı. Hayır, onu bırak, onu da alma. Karanlık oda titremeye başladı. Tavandan onlarca oyuncak ayı indi. Hepsi gözsüz, hepsi boğuk, annemin sesiyle bağırıyordu. Ben değilim, ben değilim, ben değilim. Her biri üzerime doğru koşarken gözlerimi kapattım ve bir sessizlik. Gözlerimi açtığımda kendimi çatı katında buldum. Ama bu kez yalnız değildim. Yanımda küçük bir çocuk vardı. Benim yaşlarımda. Bana baktı ve kısık sesle sordu. Sen de kasetimi dinledin? Başını çevirdi. Boynunun arkasında yavaşça kapanan bir dikiş vardı. Ve o an anladım. Çatı katına her çıkan bir daha aynı kişi olamıyordu. Ve annem hala or oradaydı. Ama artık ben de onlardan biriydim.